Merhaba sevgili izleyiciler. Ali İmran suresi 75 ve 77'nin meal ve mealiyle sizlerle birlikteyiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 75. ayet. Ehli kitaptan öylesi vardır ki ona yüklerle mal emanet etsen onu sana noksansız öder. İçlerinden öylesi de vardır ki ona bir dinar emanet etsen tepesine dikilip durmadıkça onu sana ödemez. Çünkü onlar ümmilere yaptıklarımızdan dolayı bize bir vebal yoktur derler. Onlar bile bile Allah adına yalan söylemektedirler. 76. ayet. Hayır, öyle değil. Her kim ahdine vefa gösterir ve sakınırsa bilsin ki Allah o sakınanları sever. 77. Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir bedelle satanlara gelince işte onların ahirette hiç nasipleri yoktur. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için elem veren bir azap vardır. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, 69. bölümü tamamladık. 70. bölümde, yani 75. ayetin tefsirinde buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.